Evet. Dilimsel Düşünce'ye hoş geldiniz. Ben Ümit Duran. Bugün Belgrad Ormanı'ndan sesleniyorum. Yeni bir serimiz için buradayız. Serimizin adı Dilginçlikler. Her dilde ilginç şeyler vardır. Bu dildeki ilginçliklere de dilginçlikler diyebiliriz kısaca. Türkçe ile başlıyoruz. Ee, diğer bölümlerde farklı dillere de değineceğiz. Onar onar e, ilginç bilgiler, dilginç bilgiler vereceğiz. İlkiyle başlayalım. İlk dilginçliğimiz Türkçe'de bir artikelin olmaması ama sanki artikelin yavaş yavaş doğuyor olması. Yavaş yavaş mı demek lazım ondan tam emin değilim ama bu, e, bu dilginçliği bir karikatür sayesinde fark ettim. Yiğit Özgür'ün bir karikatürü. Bu arada Yiğit Özgür bence Türkçe, Türkçe karikatür yapan açık ara en iyi e, karikatürist. Neyse. E, bu sağımda gördüğünüz karikatürde bu kelimesinin ilginç bir kullanımını görüyoruz. Bu kelimesi Türkçe'de bir gösterme sıfatı veya zamiridir normalde. Fakat burada garip bir kullanım var. Bana bir artikel, bir tanımlık kullanımını hatırlattı. Bazı dillerde tanımlık vardır, bazılarında yoktur. Mesela İngilizce'de var, the diyoruz. E, Rusça'da yok. E, Latince'de yoktu ama Latinceden sonra, Latinceden türeyen İspanyolca, Fransızca, Portekizce gibi dillerde tanımlık var. Eski Yunanca'da yoktu, sonradan ortaya çıktı. E, Arapça'da var mesela. Bazı dillerde var, bazılarında yok dediğim gibi. Çince'de yok galiba. Bu göster, pardon, bu tanımlıklar genelde gösterme sıfatından veya zamirinden evriliyor. E, o sıfatın veya zamirin biraz işte şeklen deforme olması, anlamının kaymasıyla bir tanımlık oluyor. Tanımlık nedir? Tanımlık bir şeyin ya belli bir şeyden bahsettiğimizi ya da o belli bir şeyden, e, belirsiz bir şeyden bahsettiğimizi söylemeye yarayan şeydir. Mesela I read the book dediğim zaman İngilizce'de kitabı okuduğum oluyor. Yani belli bir kitabı söylediğim zaman karşıdakinin onu bildiğini varsayıyorum. I read a book dediğim zaman bir kitap okudum dediğimde karşıdaki benim hangi kitabı okuduğumla ilgili bir e, imaya ima almıyor benden. Bu tanımlık, artikel dediğimiz şey dillerde sonradan evriliyor. Sonradan evrilebiliyor. Mesela Hint-Avrupa dilleri çokça incelenmiştir dil bilimsel e, gramer olarak falan. E, Proto-Hint-Avrupa dilinde bir gramer, pardon bir artikel yoktu. Eski Yunanca'da, yani hatta arkaik Yunanca'da, Miken Yunanca'sında günümüzden milattan bin iki yüz sene önce falan konuşulmuş olan, yazılmış olan dilde de bir artikel yoktu. Homeros Yunanca'sında, yani gün, milattan sekiz yüz yıl önceye gittiğimiz zaman orada gösterme sıfatlarının artikel olarak kullanılmaya başladığını görüyoruz ve günümüzde ve modern Yunanca'da, klasik Yunanca'da artık bir artikel vardı. Latince'de artikel yoktu. Gösterme sıfat ve zamirleri artikel olarak kullan, kullanılmaya başladı. Türkçedeki bu kelimesinin bu karikatürdeki kullanımı da bana bir artikeli hatırlattı. Türkçe'de de yakında belki bir artikel olur. Bu kelimesi artikel olarak kullanılmaya başlanır. Belki de hala kullan, yani kullanılıyordur da biz gramer olarak onu tespit etmiş, incelemiş değilizdir. Ee, bir iyice bakmak lazım günlük konuşma diline. İkinci dilginçliğimiz ilkiyle çok hafiften bağlantılı, çok hafif. Ee, ne dedik? Arapçada artikel var dedik, harfi tarif var dedik.
Arapçadaki harfi tarif el. Mesela el kitap dediğim zaman belli bir kitaptan bahsetmiş oluyorum. Mesela belli bir kitap nedir? Kur'an'dır e, Arap e, dünyasında. Veya the book dediğim zaman mesela e, Anglo-Sakson dünyada bu İncil'i e, İncil'i anlatan bir kelimedir. Genelde tek başına kullandığımızda. Bu Arapça harfi tarif Türkçe'de karşımıza çıkıyor. Nerede? Mesela el alem kelimesinde çıkıyor. E, el alem olarak düşünmek lazım onu. Türkçe Arapçadan birçok kelime almış. En çok e, kelime aldığımız yabancı dil Arapça. Bu tabii ki de İslam'la alakalı. Arapçanın e, Orta Çağ'da e, yüksek bir kültür e, seviyesinde olmasıyla alakalı. Arapça belli konularda referans dil olduğu için e, din konusunda, kültür, siyaset konusunda, felsefe konusunda, Türkçe'de birçok hukuk konusunda, tıp konusunda, sanat, o birçok konuda e, Arapçadan kelime almışız. Bu Arapçadan aldığımız kelimelerden hiçbiri fiil değil yalnız, bir tanesi hariç. Bu da ilginç bir şey. Yani bir dil başka bir dilden fiil almıyor genelde. Çekimli fiil almıyor. Çekim, aslında fiil derken çekimli fiil dememe gerek yok. Çünkü fiil zaten çekimli bir şey. Mesela koşmak kelimesi Türkçe'de bir fiil değildir. Aslında bir mastardır. Çünkü çekimlenmiş değildir. Bir kişi veya zamanda fiili bildirmez. Fiilin aslında o sadece ismidir. Fiil dediğimizde mesela koştu dediğimde direkt bir belli bir zamanda ve belli bir kişide bir eylemi yapılmış bir eylemi bildirir. Bunlara fiil demek lazım. Bu tarzda kelimeler başka dilde başka dillere çok kolay geçmiyor. Neden? Çünkü bunlar belli bir işlev ve fonksiyon içinde, bir örüntünün içinde, bir örgünün içinde ve oradan kopup başka bir dilde o yeni bir örgüye dahil olması çok kolay değil. Birkaç tane böyle kelime var. Bunlar da zaten fiil olarak gelse bile zaten isim olarak kullanılıyor. Mesela ne dedik? Arapça ketebe kelimesi. Ketebe yazmak e, fiilinin üçüncü tekil eril geçmiş zaman çekimidir. Yani o erkek yazdı e, anlamına geliyor. E, Latinceden gelen birkaç kelime var. Audio, video, lavabo. Lavabo yıkıyorum demektir. E, birinci tekil kişi geniş zaman çekimidir. Audio duyuyorum, video görüyorumdur. Bunların hepsini Türkçe'de biz zaten isim olarak kullanıyoruz. Yani fiil gelmiş olsa bile çekimli fiil e, Arapçadan sadece bir tane gelmiş, Latinceden birkaç tane gelmiş. E, bunlar dışında benim aklıma gelmiyor. Varsa sizin aklınıza geliyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde kullanmak üzere başka dilginçlik aklınıza geliyorsa onları da tabii ki de yorumlara yazın. Yeni bölümlerde onlardan da bahsedelim. E şimdi hayda, organize diye bir kelime var Türkçe'de. Organize etmek diyoruz. Bu bir fiil değil mi diye soruyor olabilirsiniz. Bu bir fiil değil. Fiil olarak kullanıyoruz yardımcı fiil, etmek yardımcı fiiliyle birlikte Türkçe'de ama organize burada, organize etmek derken ki mas, e, organize bir mastar. Organize etmek derken ki organize diyorum. Çünkü başka bir organize daha var. O da organize sanayideki organize. Bunların ikisi aslında farklı kelimeler. Fransızca yazılışları burada. Bunlardan biri mastar, diğeri de bir partisip, yani fiilin sıfatlaşmış hali. Yani fiilden nasıl sıfat yapılabilir? Mesela Türkçe'de kırılmış dediğim zaman, E, düzenlenmiş veya düzenleyen dediğim zaman bunlar fiilden türetilmiş sıfatlardır. Bunlara partisip deniyor. Türkçe'de sıfat fiil deniyor. Türkçe'de bu başka nerede karşımıza çıkıyor? Fransızcadan gelen böyle e, benzer görünümlü ama aslında iki farklı kelime olan çiftler. Mesela sonu ize olan şeylerde karşımıza çıkabilir. Mobilize mesela. Mobilize etmek, e, mobilize mastar olan Fransızca'da er diye yazılır. Sondaki sessiz harf okunmaz. Partisip olanda da bir aksanlı e vardır. Normalde sondaki sesli harfler okunmaz ama aksanlı olduğunda okunur. E ne oluyor bu sefer? İki farklı kelime de aynı şekilde okunuyor oluyor sonları. Mesela mobilize ekip dediğim zaman polisleri falan anlatırken orada mobilize edilmiş yani hareketlendirilmiş anlamında bir kelime kullanmış oluyorum. İki tane ilginç şey daha var. İki tane alt ilginçlik, dilginçlik diyelim. Bunlardan biri hiçbir sözlükte, benim baktığım kadarıyla hiçbir sözlükte, bir daha bakacağım ama şu an şu videoyu çektiğimde sözlüklerin hepsine bakmış değilim. Neyse hiçbir sözlükte diyelim, düzeltiriz sonra. Bunlar iki farklı kelime olarak verilmiyor. Yani organize bir ve organize iki olarak bunlar sözlükte iki ayrı madde olarak verilmiyor. İki farklı kelime oldukları halde. Yani bir sözlüğü açıp organize maddesine baktığınız zaman mastarın anlamı ve partisipin anlamı aynı maddede veriliyor. Aslında bunlar iki farklı kelime. Mesela Türkçe'de iki tane çay kelimesi var. Biri e, Çince'den gelen, biri de Türkçe asıllı olan. Bunlar sözlükte iki farklı madde olarak verilir. Çay bir, çay iki şeklinde. Bunun neden aynısı organize, mobilize için yapılmıyor? O da ilginç bir soru. İlginç bir şey. Cevabını bilen varsa lütfen paylaşsın. Ben biraz baktım. Çok bulamadım. İkinci dilginçlik, altı dilginçlik ise bu organize kelimesinin e, fonksiyonunun, işlevinin biraz böyle muğlaklaşması sebebiyle Türkçe'de şöyle bir e, ifadeler, şöyle ifadelerle karşılaşıyoruz bazen. Mesela bu işin organizesini ben yaptım veya hadi organizeyi yapalım, şu işi bitirelim. Şimdi burada bu kullanımlar yanlıştır. Çünkü organizasyon demek lazım. E, umarım bu tarz ifadeler, bu tarz söylemler daha fazla yaygınlaşmaz. Galatı meşhur halini almaz. Yani bir meşhurlaşmış yanlış kullanım, yaygınlaşmış yanlış kullanım halini almaz. Dördüncü dilginçliğimiz yeni sıfatlarla alakalı. Fransızcadan bahsettik. Fransızca'da duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür belki. Sıfat tamlamasında ya da tamlamalarda sıra Türkçedeki gibi değil. Önce, önce hangisi? Bir dakika. Tamlayan, tamlanan. Önce tamlanan, sonra tamlayan Fransızca'da. Türkçe'de ise ve İngilizce'de ise önce tamlayan, sonra tamlanan geliyor. Yani sıra değişik. Doğruyu söyledim değil mi? Şimdi hatırlayamadım, siz bakarsınız. Mesela biz kırmızı gül deyip e, bir gülden bahsediyorum. Gül tamlanan burada. Onu tamlamak için bir şey söylüyorum. Ona bir şekilde bir şey ekliyorum. Kırmızı diyorum mesela. Kırmızıyı onun başına koyuyorum. Fransızlar sonuna koyuyor. Yani gül kırmızı diyorlar. Bu şekilde tamlamalar Türkçe'de karşımıza çıkıyor bazen. Yani Türkçe sıraya aykırı diyelim öyle tamlamalar. Mesela bunlardan bazıları kalıplaşıp tek bir kelime olmuş oluyor. Bazıları hala iki farklı kelime olarak karşımıza çıkıyor. Kalıplaşmışlardan başlayalım. Mesela kart vizit. Aslında vizit kartı yani ziyaret kartıdır anlamı. Mesela beton arme. Arme güçlendirilmiş demek. Beton da zaten beton demek. Yani güçlendirilmiş beton.
Kalıplaşmamış, kelimeleşmemiş olanlarda e, mesela kulaktırmalar bunlar genelde. Ekonomi, politik. Bunu felsefeciler, siyasetçiler kullanır. Neden kullanırlar bilmiyorum. İlk kim Türkçe'ye böyle sokmuş onu da bilmiyorum. Aslında bir sormak lazım niye böyle bir şey yaptınız diye. Bu aslında yer değiştirince zaten Türkçesi meydana çıkıyor. Politik ekonomi, siyasi ekonomidir. Ama hala ısrarla e, yerleşmiş aslında, ne yapalım artık. İkincisi neydi? Kültür fizik. Mesela burada kültür eğitim anlamında, terbiye anlamındadır. Fizik de sıfattır, bedensel anlamındadır. E, kültür fizik, bedensel eğitim veya Türkçesiyle beden eğitimi. Yani Türkçedeki beden eğitimi aslında kültür fiziğin Türkçe'ye çevrilmiş, Türkçeleştirilmiş hali. E, ben küçükken ilkokuldayken hocanın kültür fizik dediğini hatırlarım. Sonradan pek duymadım. Ara ara karşıma çıkıyor da. Çok fazla kullanılan da bir şey değil. Herhalde beden eğitimi daha yaygınlaşıyor. Türkçe'de de böyle şeyler görüyoruz bazen. Mesela lise son, ilkokul bir derken burada lise, liseyi ele alalım mesela. Lise tamlayan mıdır, tamlanan mıdır? Veya lise son derken son tamlayan mı, tamlanan mı? O biraz karışık geliyor bana. Arapçadan gelen böyle bir gariplikte vekil harç kelimesinde harç harcama demek, vekil de zaten vekil demek. Yani harcama vekili aslında. Vekil harç, harcama sorumlusu. Burada tamlama eki yok. Arapçadaki o tamlama ekini göremiyoruz. Çünkü Arapçada mesela faili meçhul, resmi geçit derken arada bir tamlama eki olan i var. E, vekil harçta neden yok? Bu da ilginç. Başka bir örneğini bulamadım bunun. Varsa siz yine yorumlara yazın. E, bu arada bu videoları yapmamın sebebini de yavaş yavaş anlıyorsunuz. Kendi bilgi eksikliğimi kapatmak için aslında. Böyle size yazın diye diye. Yani ben video çekiyorum ama bilgiyi siz de verin yani biraz. Geçen videonun sonunda söylemiştim al gülüm ver gülüm sistemi. Evet bu. Dört bu değil mi? Evet, dilginçlikler bağlantılı gidiyor. Şimdi beşincisindeyiz. Arapçadaki tamlama eki olan i, Türkçedekine benzer, Türkçedeki tamlama ekine benzer bir şekilde işlev görüyor. Mesela Sille-i Osmaniye, yani e, Osmanlı sillesi, Osmanlı tokadı. Bazen de bu iki, pardon, sıfat ve ismi bağlamak için, yani sıfat tamlaması yapmak için kullanılıyor. Mesela aşk-ı memnu, memnu yasaklanmış demek. Aşk-ı memnu yasaklanmış aşk veya diğer örnek
Aklı selim.
veya akıl-ı selim, e, vurgulayarak söylüyorum ki belli olsun. Akıl-ı selim, selim akıl demek. Yani sıfat tamlaması. Aklı selim kişi, mesela onun aklı selim gibisinden değil bu. O da bir yanlış kullanımdır. Arapçada bu kadar, Arapça değil, Türkçe'de bu kadar Arapça kelime olmasına rağmen, Arapça gramer kurallarının bazıları, vezinler falan Türkçe'de çok aktif olmasına rağmen okullarda temel düzeyde, liselerde temel düzeyde de olsa bir Osmanlıca, Arapça dersi gösterilmediği için biz bu tamlama eklerini, Arapça tamlamaları, e, uzun sesleri tam çözemiyoruz bazen ve bu okuduğumuzu anlamamaya, anladığımızı iyi ifade edememeye sebep oluyor bazen. Mesela faili meçhul gibi bir örnekte e, faili meçhul derken hangi anlamda almak lazım bunu? Yani Bu cinayetin faili meçhul gibi mi kullanmak lazım, yoksa faili meçhul tire ile ayırıp bunu bir meçhul fail olarak sıfat tamlaması mı olarak sıfat tamlaması olarak mı almak lazım? Burada bu tamlamayı sıfat tamlaması olarak almak lazım. Yani bilinmeyen fail, meçhul fail veya bir örnekte resmi geçit. Türk Dil Kurumu'na göre resmi geçitin bu şekilde yazılması gerekiyor. Bu şekilde yazınca yine oradaki i tamlama eki mi yoksa nispet eki mi, yani kelimeye bitişik yazılan ve onu sıfat yapan ek mi tam belli değil. Resmi geçit deyince mantıklı geliyor. Resmi geçit deyince de daha az önce okundu ya. İşte bileşik yazınca bunu anlam biraz muğlaklaşıyor. Aslında anlamını biliyoruz da kelimenin, yani kelimenin neye tekabül ettiğini biliyoruz da kelimeyi anlayamıyoruz. Kelimenin yapısını, gramerini çözemiyoruz her zaman. Yani kelimenin neyi işaret ettiğini bilmek başka, kelimeyi iyice anlamak, kavramak başka. Bunun içinde işte şapkala, şapkalı i, yani düzeltme işareti, bazen uzatma işareti falan bunlar e, işe yarayabilir. Bunları da tabii aşırı kullanmamak lazım. Sadece anlamı, anlam karışıklığını gidermek için kullanmak lazım bence. Çünkü çok fazla kullanınca da bu da bir zorluktur. Sıfat yapan i'yi, nispet i'sini şapkayla yazmadığımız zaman anlam karışıklığı olabiliyor mu? Oluyor. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Hemen bir örnek. Mesela askeri araçta gördüm. Şimdi burada bir askeri bir araçtan mı bahsediyorum? Yoksa bir askeri araçta mı gördüm? Belli değil. Ben şahsen ne yapıyorum? Böylesi anlam karışıklığı olabilecek durumlarda e, nispet i'sini şapkalı yapıyorum. Düzeltme işareti koyuyorum. Yani şapkaya düzeltme işareti deniyor. Uzatma işareti deniyor bazen. Diğer durumlarda koymuyorum ve böylece anlamı kendi kendimce iki şekilde ayırmış oluyorum. Bu genel bir aslında dikkat edilecek noktadır. Bu düzeltme işaretini, yani şapka işaretini kullanmak yanlış değildir. T D K yani Türk Dil Kurumu bunu hiçbir zaman yasaklamamıştır. Hatta Türk Dil Kurumu'nun bu yönde bir açıklaması da var. Hiçbir zaman yasaklanmadığına dair. Ve bunu kullandığımız zaman muhafazakar, sağcı falan olmuyorsunuz, gerici olmuyorsunuz arkadaşlar. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Ben denedim, e, olmadım. Evet, yine Arapça ile ilgili son bir şeyden bahsedelim. Bu da yedinci mi oluyor?
Altıdayız daha.
Altıda mıyız? Oo.